Merhaba. Tarih 21 Ocak. Yanımda Maviş. Şimdi yine kaçtık. Hafta sonu bugün cumartesi. Hamza babamız yine ilerletmiş süreçleri. Arkamda gördüğünüz duvar.
Vallahi bayağı devam.
Faaliyetlere devam ediyoruz. Şimdi biraz göstereyim size. Şöyle. Gördüğünüz gibi salonun son bir duvarı var.
<laughs> Bulamadım o son bir duvarı.
<laughs>
Çok ilgiliyim.
Tek başına aşağıdan sıvı alıp yukarı taşı.
Ve beni tek başına. Sen konuş.
Aşağıdan sıvı alıp yukarıya çıkarıp orada sıvayı yapmış. Gayet zorlu bir süreç olmuş.
<laughs>
<laughs> Eline sağlık Hamza Baba.
Sağ ol yavrum. Güle güle oturun.
İnşallah hep beraber.
Hep beraber sağlıkla.
Son bir duvar var. Bu kısım var. Ondan sonra salon bitiyor.
İncesini yapıyoruz.
İncesi yapılıyor şu an. İncenin içinde ne vardı Hamza Baba?
He?
İnce sıvanın içinde.
İnce soğanın içine kireç çimento kum.
Kireç, çimento, kum var.
Aha, ince kum.
Hakikaten incecik bir böyle bir sıva. Ha, bu arada ilk mermerimiz, pencere altı mermerimiz de takılmış. Şu şekilde. Bu da yan bahçenin manzarası. Mermer de takılmış. Sen ne yapıyorsun?
Size kum
Ha, göster.
kartımı göstereyim mi?
Göster.
Hadi gelin.
Hadi bakalım. Ben yukarıda kalayım.
Kuku.
Şu an çok dağınık hala ortalık.
Kuku. Ama buradan gösterecekti.
Süreç var. Yakında mı? Tamam. Hoppa.
Kuku.
Bu da kumkuatımız.
Bakın.
Bir yandan da üretimlerimiz devam ediyor.
<laughs> Çok tatlı değil mi? Tatlı ekşi bir tadı var.
Aynen.
Çok güzel.
Evet. Mandalin cinsi bu.
Çok.
Gel gel brokoliye bakalım bir gel. Ya enginarlar devam ediyor.
Brokoli.
Brokoli. Evet. Aha, brokoliler büyümüş.
Oo, çok güzel.
Aynen. Brokoliler büyümüş.
Boy atmış.
Aynen.
Karnılar.
Karnabaharlardan var mı şey yapan?
Baş veren şu büyük, belki onun içinde olabilir, ona bak.
Evet.
Gerçekten mi?
Haha.
Bakacağım.
Karnabahar da geliyor.
Bakacağım. Oha!
<laughs> Bunda var mı?
Çok güzel.
Bak burada da var.
Bak, bak, çek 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 bunu.
Şu küçükte var mı?
Onda daha yoktur.
Yok.
Ya sen büyüyünce galiba mı?
Evet.
Bunda? Yok.
Burada da yok. İki tane karnabaharımız geliyor.
Evet. Limon mu?
Dış cephe bu şekilde. Çorapların çok iyiymiş bugün.
Evet ya, botlarımı giyemedim içeri soğuk diye.
Bu da limon. Limon. Şimdilik bu kadar. Ben yardım ediyorum. Yıldızcan da geziyordu.
Geziyor. <laughs> Severiz.
Görüşürüz.
Ne diyor?
Ne göstereceğim diyor da.
He?
Ne göstereceğim diyor.
Ha.
Bu da düzeltme işlemi. Bu işlemin adına ne diyorsunuz?
He?
Bu yaptığının adına ne diyorsun?
Tifir.
Ha?
Tifir, tifir.
Tirfir.
Bu tifir. Merdane görevi böyle işte.
Ha, merdane. Düzleştiriyor.
Yani suayı birbirine ayara getirir.
Yapışıyor iyice.
Suyla karıştırırsın.
Hı. İkizler Ahmet dayı dedi ki git dedi mandalina topladım kasada dedi, keçilerin orada, onları al gel dedi. Keçiler de orada. Şimdi onları taşıyıveriyorum gari. Bize toplamış sağ olsun.
Ne yapıyorsun?
Su takviyesi.
<laughs>
Yine İkizler Ahmet Dayı'nın köşkündeyiz. Tavuklar falan var ha. Çok büyümüşler bu arada.
Evet.
Takviyesi yapıyoruz. Şehir suyumuz, yani İzmir'e de suyu, damacana suyumuzu buradan dolduruyoruz. Bu suyun hikayesi de 3 kilometrelik bir şaşal su kaynağından geliyor.
Evet, biz kendi suyumuzu buradan götürüyoruz haftalık olarak damacana.
Sağ olsun Ahmet Bey de bize sponsor oldu su konusunda. Sağ olsun.
O zaman biraz tavuklara bakalım. Varsa tabii ki. Kimse yok. Şu an Ahmet dayı bizim evin orada şey yapıyor. Aa, çok tatlısınız. Koyunları güdüyor. Bize sağ olsun bir sepet mandalina getirmiş. Hello tavuklar. Yumurtanız var mı? Das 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 das. Fıt fıt fıt. Ay ben var ya çocukken çok korkardım tavuktan. Bık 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 lan. Neyse. Böyle bir yer. Dayının. Oy düşüyordum. Bakın size bir tane çiçek göstereceğim. Bu çiçeğin adı, ben ilk başta gül zannetmiştim. Ama yıldız çiçeğiymiş. Tesadüf. Tabii şu an biraz solma zamanına gelmiş artık. İlk açtığında çok güzeldi. Bir tane daha ismi varmış. Diğer ismi de patates çiçeğiymiş. Zaten yıldız demek. Patates demek. Burada da nergisler var. Ahmet dayı bana bunların hepsinden dikeceğini söz verdi. Seferihisar'ın sembolü. Mandalinalar her yerde. Bu da benim bey. <laughs>
Bu arada siz de şaşırıyor musunuz? Yani Ocak bitiyor.
Aa evet.
Hala kış gelmedi. Kısa kollu tişörtü durabiliyorum. Tam kafamda bere olabilir. Saçım kötü olduğu için ama.
<laughs>
Yani kış gelmedi. Küresel ısınma durumları vesaire nereye gidiyor bilmiyorum. Kış çok önemli. Ya İç Anadolu'da kar bile yok şu anda.
Evet. Evet ve tarım, su kaynakları bilmiyorum.
Ya bu kıtlığın işte hep göstergeleri.
Biz de köyden suyumuzu işte neydi? Baraj mıydı? Baraj suyuna üyeyiz.
Ha, çok az yağmur yağıyor.
Yazın bütün sebzeleri, ağaçları, cevizi falan hep oradan suluyoruz. Ama bu sene baraj suyu da birikmediği için bütün köy şey düşünüyor. Nasıl olacak yazı, hani nasıl geçecek bilmiyorum yani. Aslında 2 gün boyunca yağdı birazcık ama toprağın üst kısmını bile ıslatmamış. <laughs> Çünkü o kadar uzun zamandır yok ki.
Öyle işte. Diyeceklerim bu kadar.
Suyumuzu aldık. Gidiyoruz. Bu da Ahmet dayının girişi. Kapıyı kapatmam lazım. Aha. Götür bakalım beni.
Nereye götüreyim dostum?
Götür götür. Allah! Bütün suları döktü.
Allah, sular çok fena.
Çılgın seni.
Götür beni gittiğin yere.
Aho. Aho.
Siz benim de araba şarkılarımı bilmiyorsunuz.
Aho. Evet. Bir de onlar var tabi.
Yazın bol bol söyleriz beraber.
Evet.
İnşallah uzun yollara çıkarız da.
Hadi bakalım. İyi. Merhabalar. Biliyorsunuz bu kanalı açtık. Yukarıdan buraya geliyor. Buradan da bu köşeye vereceğiz. Burada arkasından geçecek. Kazmak için şu tuğlaları başka yere nakil ediyoruz. Buradan da tuğlanın arkasından dönüp evin dibinden buraya bağlanacak. Şuraya kadar. Evin dibini çok kazmamıza gerek kalmadı. Oraya kaldırım yapılacak. Az kazıp üstüne beton atılacak zaten ama burası için yer açıyoruz. Burası kazılacak. Aynen bu şekilde. Ve bana yardım eden eşim.
Koca yürekli yıldız.
Evet. Yine gözümüz yükseklerde.
Yükseklerde hayat bitiyor perde perde.
Doydum artık, bana müsaade.
Ayım artık masal. Dantelli eldiven giyeceğim yaşta. İnşaatçı eldiveni giyen yıldız.
Devam. Kazıya devam. Motivasyon kaynağım karım da yanımda. Şöyle söyleyeyim. Göstereyim. Buradan böyle aşağıdan geleceğiz. Evin yanına kadar. Devam. Azmettim. Bu akşam başaracağım. Ya Allah.
Helal sana Adanalı. <laughs> Helal.
Adanalı değilim ben. Urfalıyım.
Helal sana Adanalı Kemal.
Urfalıyım ben ezelden.
Ben Urfalı. Hadi söyle.
Urfalıyım ezelden.
<laughs> Aa, çok yakışıklısın şu anda. Dur bakayım. Uhu, etkilendim. <laughs> Ki. Hadi bakalım. Aslan parçası. Seni gidi Superman, Batman, Hulk hepsi kahraman. Devam. Yaparsın. Hadi aşkım yaparsın. Son bir metre. Helal sana Adanalı Kemal. <laughs> Son bir metre. Hadi vur vur vur. <laughs> Vur kazmayı, kazmayı. Son bir metre. Hadi bakalım. Helal sana be. Eski çukurculardan kim kaldı? Hadi bakalım. Ne oldu, bittin mi? Bu kadar mıydı? <laughs>
Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki hafta tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.